Aferin güzel. Çak. Çak. Aferin sana. Al yukarıya Leyla, güzel balık. Al al al. Evet. Muhteşem. İkiyi de aldım. Oo. Somon somon abi. İkiyi de aldım abi. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir av yaptık ailecek. Köye gidiyorduk. Yine bir yoroz yoklaması yapalım dedik. Muhteşem balıklar aldık. En büyük balığı kızım Öykü Lale aldı. Eşim bir tane aldı, iki tane ben aldım. Gayet keyifliydi. Muhabbeti arkadaşlara da söyledik. Onlar geldi. Bakalım onlar da inşallah alırlar. Biz bırakıyoruz. Rızkımızı aldık. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun.
Abone olun.
<laughs> Herkese rastgele. Kızım ucunu yere koysana, döne döne gelecek. Ne çekiyor? Daha şeydi. Ucunu yere indir. Kızım düşersin. Yavaş kızım, görmüyor musun beni? Atma arkana değil, bu tarafa gel. Kızım ördekle ne işin var senin? Tutarsan ördeği nasıl alacaksın onu?
Şu an gitti.
Evet. Yine bir köy yolu yapalım dedik. Güzel bir paşacık. Leyla Hanım nasıl?
İyi, teşekkürler. Tam dedim ki bir iki kiloluk vursa da keyfimizi yapıp gelsek.
Maşallah.
Gerçekten öyle oldu. Maşallah, herkese rastgele.
Şundaki güzelliğe baksana maşallah ya. Sen var ya. Nasıl bir şeysin ya. Yine beni neşelendirdin. Somona devam. Maşallah. Ey yaşa. Ey yaşa. İkiyi de aldım. Oo. Somon somon abi. İkiyi de aldım abi. Meps'ten abi ha. İki daha şimdi vurdu dedim atayım vurdu. Tamam. Tamam abi. Tamam hadi görüşürüz. Sağ ol abi. Görüşürüz. Ey yaşa. Ey yaşa. Ey var ol. Maşallah maşallah sana maşallah sana. Sakin sakin sakin. Sakin sakin sakin. Sakin ol. Sakin sakin sakin. Sakin ol ya. Sakin ol. Sakin. Ey yaşa. Ey yaşa. Baran 2. Güzel bir tane daha. Ey yaşa. Ey yaşa. Maşallah. Leyla girebilirsin oradan. Oraya koy. Tamam. Tamam. Çok güzel kızım şeyin içinde. Kızım sen nereden at biliyor musun? Öykü. Hayır hayır Leyla. Ha. Ha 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 ha. Oradan bak halatlara dikkat edin. Aha bir tane de aldım. Halatlara dikkat edin halatlara. Orada hani sağ tarafta yok.
Yok yok, öne doğru atın siz Leyla. Şuradan öne doğru atın. Halat var bak sağda. Duba var ya Leyla bak. Şu dubalar var ya. Dubaların direkt karşısına doğru halat vardır. Şu dubayı görüyor musun? O duba ileriye doğru halatlıdır. Yani şöyle onun üstüne doğru atma. İleri at. Ha ha ha, Öykünün tarafı. Öykü ha. Kızım solunda halat var, dikkat et. Öykünün sağından ileri doğru işte. Evet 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 evet. Aldınız mı vurursa heyecanlanmayın. Evet evet, önümden aldım kızım. Efendim anne. Benim çılgın ekip çalışıyor. <laughs> Maşallah. Hadi bakalım, hadi bakalım, balık bekliyorum sizden. Mepslerinizi takarsanız kesmek zorunda kalırız onları. Halattan çıkmaz. Leyla az sağına atabilirsin. Attın mı yavaş yavaş başlıyorsun hemen sarmaya. Öykü kaldır oradan. İşte Öykü, ondan bahsediyorum, anladın mı? Annen sarsın alır onu, bekle. Öyle havada tut onu. Koparırsın, çok asılma. Leyla çuvala alacaksın ilk. İpten asılma, koparırsın ipi. Kızım balık var mıdır da aynı yere atıyoruz. Orada da vardır, burada da.
Evet. Dur. Yaklaş, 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 yaklaş. Oo, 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 oo. Bırak bana, bırak bana, bırak. Öykü, Öykü çekil kızım. Öykü tamam, şey yapmana gerek yok, çekil.
Ben ağlamana gerek yok. Bak geliyor. Ay çok güzel Öykü. Neredesin? Neredesin?
Tamam kızım, seni beni yok ki.
Yok.
Ha arabada değil. Öykü şu oltana dikkat. Tamam kızım, sen de şuradan at. At, devam et. Annene dikkat et. Annene dikkat et.
Ben uzağa atayım sen.
Leyla.
Hayır. Bak. Ne yapayım?
Şu halat var ya. Şu halat var ya bak, şu giden halat. Gör. Heh, onu kaldıracağım ben.
Bunu kaldır.
Oy oy senin Allah'ına bu. Oltayı alacağım oradan. Heh, şimdi bırak. Şimdi bırak.
Gel bir tane.
Aferin Leyla Hanım. Güzel balık.
İnanmayanlara. Leyla'nın takımı yok diyenlere.
Halat olduğu için aldım. Yoksa Leyla çekerdi bu balığı. Leyla bunun ipi bunun ipi kalın, doğru. Gene yatıracağım onu kuma.
Tamam.
Oradan çekeceksin onu yavaş yavaş. <laughs> Oy senin. Oy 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 oy. Kalama sesi muhteşem. Harikasın Leyla.
Bir güzelmiş ya.
Sen ne diyorsun?
Yaşamamıştım. Bunu da yaşamadım demeyeceğim.
Dur ben getireceğim, sen orada kal, sen orada kal. Yorulsun, getireceğim. Geliyoruz. Geliyoruz. Yavaş Leyla, yavaş yavaş. Tamam. Al yukarıya Leyla, güzel balık. Al al al. Evet. Muhteşem. Harikasın. Oy senin canın.
3 haftalık balığımızı tuttuk.
Tutamadık. İkisini babam istiyordu zaten.
Ciddi misin?
Devam et. Devam et atmaya.
Kızım yavaş yavaş sar. Aferin sana. Yavaş yavaş acele etme. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Yavaş acele etme. Bak ben sana demedim mi sana da vuracak diye. Aferin kızıma. Aferin. Tamam tamam. Sakin sakin sarma.
Baba bıçak bekle.
Dur bakalım. Tamam acele etme kızım. Sar yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Dur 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 sarma dur. Gel şöyle kenara doğru.
Kenara doğru gel. Gel anne.
Tamam o yavaş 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 gitsin gitsin bırak gitsin gitsin. Yavaş kenara. Aferin kızıma. Bak ben sana ne dedim ağlıyorsun burada alamayacağım diye. Sen niye alamayacaksın balık ya? Benim kızım nasıl balık alamaz? Yavaş kızım yavaş. Oba. Ver bana oltayı, geç bu tarafa. Geç bu tarafa. Evet. Sar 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 geç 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 geç. Kumsala geçeceğiz beraber. Geç. Gitsin gitsin yavaş gitsin gitsin. Yavaş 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 acele et. Sağ. Sakin aferin. Yavaş. Geç kumsala şimdi. Atla kuma. Yavaş yavaş çekeceksin onu hadi. Sar şimdi. Gitsin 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 gitsin. Aferin kızıma. Gel bu tarafa oynat onu. Bak. Bak şimdi bak. Kayaya gidiyor ya. Yavaş yavaş bak o tarafa gidiyor. Bu tarafa yönlendireceğiz. Ha? Dur biraz daha kalamayı. Dur dur bir dakika. Evet. Sar yavaş yavaş. Sar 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 sar. Sar yavaş yavaş. Sar kızım. Sar kızım. Biraz da ona yardımcı olalım. Öykü Hanım. Aferin kızıma benim. Paşayı tuttu. Tamam. Daha sarma kızım. Tamam. Kaldırma. Kaldıramazsın. Tamam.
Tamam.
Aferin kızım. Çak. Çak. Aferin sana.
Bak kenara kadar sen aldın.
Bak.
Babanınkini veriyor.
Annem bile kenara alamadı. Sen aldın balığı kenara.
Kanala çıktı.
Harikasınız. Muhteşem ailem benim. <laughs>
En büyüğü galiba bu.
Evet, en büyüğü sen tuttun. <laughs> Aferin kızım. Tut oltanı, ben balığı çıkarayım. Oltayı tuttum mu kalamayı açacaksın böyle. Heh, ben şimdi rahat rahat hareket edeceğim.
Ama kaçamaz değil mi?
Kaçıp daha kaçma şansı kaldı mı kızım?
Tamam.
Kalmadı çünkü babanın ellerinde. Kapat kalamanı şimdi. Evet şimdi sar. Tekrar devam et atmaya.
Dur dur öğretmenine atacağım öykünü.
Ha.
Öykü çekine fotoğraf.
Aferin kızıma benim ya. Öykü senin kadar var.
Ha, benim ya. Ondan 3 tane benim benden aynı. Baba çabuk.
Leyla ne balık mı istemiştin sen? Balık mı istemiştin? Aa, keyifli bir av. Çayımızı da içelim ha. Tatlı bir şey de var kızım. Sen varsın. <laughs> Öykü, büyük balıkçı. Çay içecek misin? Büyük balıkçısın sen.
Ama başka almadım. Bir tat çok güzel bu.
Oh.
Başka bir şey almadım. Sen yanında. Araba yok mu çikolata çikolata?
Var da yok diyorum. Öykü, susuz çay içeceğim veya bekleyeceğim. Bundan daha iyi tatlı mı var kızım? Hı hı.
Ben nasıl aldım?
Bugün çok keyifli bir av yaptık. Balık havuzu.
Ben yine geliyor.
Kızım Ayşe'yi küçük gördüğü için oynamak istiyor onunla. Ayşe o fikirde mi acaba? Dokunmak yok.
Hayır Öykü öyle ya. Biz onu hiç bilmediğimiz bir hayvan.
Yok, zararsız köpek de.
Nereden biliyorsun?
Ben her geldiğimde burada.
Bir tane daha acaba alabilir miyim? Vurur mu gene de
Vurur mu da yapacağınızı yaptınız. Al. Al. Afiyet olsun. Hadi git. Gel.
Buraya kadar geldi.
Orada karabadak mıydı? Balık mıydı onun?